Hoş geldiniz. Bu videoda ben aldığımda yeni çıkmış olan ama elime gelene kadar eskimiş olan bir Hot Wheels Premium seti inceleyeceğiz. Bahsettiğim set bu gördüğünüz Bulvar set. İçinde şu B M W E otuz dört olan. Ben bunu ilk çıktığı zaman aldım ama gelmesi birazcık uzun sürdü ancak elime ulaşabildi. Ve şimdi bu güzelliklerin kutusunu açıp güzelce inceleyeceğiz. Bir de bu videoda bir tane sürpriz model var. Onu da inceleyeceğiz. Çünkü düşürdüm.
Anlıyorum.
Çünkü önceki video altı yedi dakika gibi bir şeydi. Bana sövmeyin diye bunu da pazar günü yayınlayacağım. Genelde kısa video attığım zaman kızıyorlar bana. Neyse şimdi bu güzel seti inceleyelim. Bir de bir tane güzel bir Kaido'muz var. O Kaido'nun kutusunu açıp güzelce inceleyeceğiz. O zaman vakit kaybetmeyelim. Evet, geldik bulvar setimizi incelemeye. Şimdi bu bulvar setimiz yüz on altı ve yüz yirmi arasındaki araçları içeriyor. Biliyorsunuz ki her yeni çıkan sette bu sayı beş beş artıyor. Yani birer birer artıyor. Bulvar'ın olayı da aslında bu, her zaman böyle yeni setler çıkıyor ve bütün setleri topladığınızda işte öyle bir hedefiniz varsa koleksiyona sahip olmuş oluyorsunuz. Şahsen ben bulvar toplamayı pek sevmiyorum. Zaten birden şu anda yüz kırka kadar falan geldi galiba. Birden yüz kırka kadar toplamak hem çok zor hem de setlerde boş modeller olabiliyor. Hadi, hadi burada boş yok diyelim de bazı setlerde çok iğrenç arabalar var gerçekten. E, bulvar topluyorum demek için de hepsini almak gerekiyor. O iğrenç arabalara sahip olunca da ne bileyim bana birazcık saçma geliyor. Ama tabii ki saygı duymak lazım. Bu bir koleksiyon ve koleksiyon olayı zaten herkesin kendi zevkine göre yapması. Gidip işte burada ne bileyim şu Audi'yi, B M W'yi sevmeyen insanlar da olabilir. Hepsine saygı duymamız gerekiyor. O zaman buradan Alfa Romeo'dan başlıyorum. Bu Alfa Romeo setin yüz yirminci arabası. Daha doğrusu son arabası oluyor galiba, her neyse. Alfa Romeo G T V altı üç nokta sıfır. Bu araçtan bende bir tane kırmızısı vardı. Nerede? Arkada mı? Göremiyorum. Oğlum ben onu sattım mı ya? Göremedim. Neyse, bir kırmızısı bir de beyazı vardı. <laughs> Beyazı da bulamadım. <laughs> Sattım herhalde ben onları ya.
Senin kafanı
Vallahi bilemedim. Şu anda göremiyorum. Ha, burada. Tamam. Bu sizin görmeyeceğiniz bir yerde. Bu arada önceki videoda şey demiştim. Ne yapsam diye düşünüyordum, hani arabaları üste mi koysam falan filan. Böyle üst tarafa koydum gördüğünüz gibi. Bence çok güzel oldu. Bakın Alfa Romeo G T V altının kırmızı rengi bu. Bu da şöyle bir beyazlı yeşilli bir modeli. Bir de bunun bir tane daha modeli vardı da ne olduğunu unuttum onun ya. Bulur fotoğrafını koyarım ben buraya zaten. Bu arabamızın da hemen kutusunu açalım. Şöyle yarım bir falçatam var. <laughs> Hiçbir videoda düzgün bir icadım olmuyor ya. Hep kayboluyor, bir şey oluyor. Ve bakın çok güzel bir şekilde açtık bu arada bunu. Pürüzsüz bir şekilde. Evet, işte Alfa Romeo G T V altımız. Yan tarafında güzel bir yonca dekali var. Bu yonca fena durmamış. Güzel durmuş. Şöyle yan tarafında seksen iki yazıyor ve çok güzel siyah jant kullanmışlar. Bu jant stilini bu tarz arabalarda seviyorum. Güzel olmuş. Stopları çok güzel. Böyle detayını falan çok güzel yapmışlar ve plakada da Hot Wheels yazıyor. O da güzel. Arka bagajda Yokohama var. O da güzel bir detay. Öbür tarafında yine öbür tarafla aynı şekilde dekaller devam ediyor.
Ne diyor bu?
Burada Hot Wheels ve Brembo'yu görüyoruz. O da güzel olmuş. Burada el yazısıyla bir Alfa Romeo. Yine yoncamız var. Ve ön tarafta da kaputta güzel bir Hot Wheels logosu. Şuraya da minicik şeli basmışlar. Ön farları da kırmızı renk bu arada gördüğünüz gibi. Güzel. Yakışmış yani. Bir şey diyemezsin. Sunroof'ta varla yok arası bir şey yani. Var ama siyah boyamamışlar. Siyah dursa belki daha güzel olabilirmiş. İç detayları falan da böyle.
Güzel ya, ben bunu sevdim. Hatta şu ana kadar çıkan en güzel G T V altı olabilir bu. Sırada bir adet arazi aracımız var. Toyota Land Cruiser F J kırk üç. Bu aracı başka setlerde de birçok kez gördük. Görmeye de devam ediyoruz. Bu Hızlı ve Öfkeli serisinde falan da vardı diye hatırlıyorum. Şöyle güzelce açalım bunu da. Bu sarı renge sahip bir araba. Bence sarısı güzel. Şöyle arka, ana bunun arkasında hiç detay yokmuş. Şuna bakın. Böyle olması üzdü. Şurada bir stepnemizi görüyoruz. Yedek lastik. Tabii ki premium olduğu için zaten lastikleri falan kauçuk ama bunun arkasında detay yapmaması kafama takıldı gerçekten. Ön tarafının sinyalleri ve Toyota logosunu, farlarını yapmışlar. Önde bir tane vincimiz var gördüğünüz gibi. Güzel ya, bu vinç arazide hayat kurtarıyor gerçekten. Kötü bir anda yolda kaldığınız zaman falan. Burada kapı kolunu bile boyamışlar. Camların çerçevesini bile boyamışlar. Arkaya bir tane kırmızı nokta atamamışlar. O gerçekten kötü bir durum ama aracın rengi falan güzel. Bu tam hardal sarısı dedikleri bu galiba. Gerçekten güzelmiş. Sırada bence setin en güzel ikinci arabası var. Lancia Delta Integrale ya da nasıl okunuyorsa. Hemen şöyle kutusunu açalım. Bu da setin yüz on yedinci arabasıymış bu arada. Az önce açtığımız sarı oğlan da yüz on dokuzmuş. Bu kırmızı Lancia Delta'mız da güzel. Lancia Delta'nın şurada bakın bir arazili versiyonu da var. O da güzel, rally versiyonu. Bu da normal şehirde kullanmalık versiyon. Bu renk gerçekten bu arabaya yakışmış. Öncelikle onu söyleyeyim. Ön tarafında farlarını, sinyallerini, burada bütün gerekli detayları yapmışlar. Sisleri bile yapmışlar. Şöyle yana doğru geçtiğimizde yine yandaki sinyalini bile yapmış adamlar. İşte kapı kollarını, cam çerçevesini boyamışlar. Bu Lancia'nın spoilerı böyle nedense. Bunun sebebini bilenler varsa yorumlara yazabilir. Böyle dik duruyor birazcık spoilerı. Ve çok güzel gri jantlarımız var. Çok kollu bir jant ama yakışmış. Ve plakada da Speziata yazıyor. İlginç. Ne, ne demek istemişler anlayamadım. Şurada da bu ne? Goodyear mı? Yok, Goodyear değil de oraya bir şey yazmışlar. Tam vallahi görünmüyor. Çok piksel piksel olmuş. Stoplarını, sinyallerini ve burada Lancia logosunu da yapmışlar. Tek çıkışlı solda bir egzozumuz var. Bu da güzel ya, baksana. Vallahi hoşuma gitti. Sırada birçok kişi tarafından çok sevilen ama benim hiç ama hiç sevmediğim bir Porsche var. Porsche dokuz yüz otuz beş. Bence bir Porsche böyle olmamalı. Bu Porsche'ye hakaret gibi bir şey bence. Benim fikrim bu. Siz de fikirlerinizi yorumlara saygı çerçevesi içinde yazabilirsiniz. Şöyle bir bakalım. Ya bak, önü farklı jant, arkası farklı jant. Araba böyle bir renk renk, bir değişik olmuş bence. Buna yakışmamış. Bu, bu belki gerçekte olan bir araba falan olabilir ama pek bilmiyorum bunu. Bak ön tarafında siyah, bu az önceki Alfa Romeo'daki jantı koymuşlar. Arka tarafa krom, alacalı bulacalı bir jant kullanmışlar. Arabanın üstü, önü ve spoiler siyah, yan tarafları ve arka tarafı gri. Hatta arkası siyah, gri, karışık bir şeyler yapmışlar. Açıkçası benim hoşuma gitmedi. Kasa olarak çok güzel bir araba. Hatta mükemmel bir araba. Ama bu renk kombinasyonu, jantlar farklı olunca böyle custom. Sanki bir çocuğa demişler ki hani al bu arabayı modifiye et. Bu şekilde modifiye etmiş gibime geldi. Benim fikrim bu tabii ki. Tabii gerçekte vardır falan, onu bilmiyorum artık ne olduğunu. Burada bir şey yazıyor, ne olduğunu okuyamadım. Açıkçası beni sarmadı ama kasa olarak falan gayet güzel bir araba. Hadi belki jantlarını aynı yapsa belki olabilirdi. Ama jantların da farklı olması benim hoşuma gitmedi. Sırada birçok kişi tarafından setin en çok sevilen arabası var. B M W M beş doksan bir model E otuz dört kasa. Bu kasa B M W Hot Wheels'ın ilki olabilir mi bu?
Bakayım şeyini iki bin yirmi üçte almış. E, patentini. Bilmiyorum. İlki olmasa da ilklerden biridir bu. Yenidir yani. Bu kasa bir B M W hiç görmemiştim çünkü Hot Wheels Premium'da zaten yeni almışlar patentini. Şu şekilde açalım. Bak bu araba hem beyaz da güzel. Bunun bir mavisi var. Yollarda falan görüyorum ara sıra. O mavisi de çok güzel olabilir bu arabaya. Kesin üretirler bence. Arabamız B M W E otuz dört. Şöyle ön tarafında çift farı var gördüğünüz gibi. Aynı B M W E otuzlar gibi. Sinyallerini, şurada minicik B M W logosunu, orta ızgarasını, plakasını, sislerini yapmışlar. Plakayı yapmışlar ama içini doldurmamışlar. Siyah bir plaka. Olsun. Gene de düşünmüşler. Aynaları var. Bak ayna yapmış olması güzel. İlk kalıbını böyle güzel olduğu zaman işte devamında istediği rengi çıkarsın abi. Bak az önce, yani önceki videoda R otuz üç inceledik. Aynası yok arabanın. R otuz dörtlerin de aynası yok. Hani bilmiyorum.
Bilemiyorum Altan.
Yapsa daha iyi. Beş kollu bir yıldız jantımız var. Gri renk. Şurada yan tarafında böyle siyah güzel çizgisini yapmışlar işte, etek çizgisini. Burada neydi? Side skirt müydü bunların İngilizcesi? Onları falan hep siyah boyamışlar. Çok detaylı yapmışlar. Kapı kolları siyah renk. Arka tarafına geldiğimizde stoplarını yapmışlar. Bu arabanın stopları çok hoşuma gidiyor benim ya. Böyle değişik bir albenisi var stopların. Sinyallerini işte şurada M beşi, B M W logosunu yazmışlar. Burada plakayı da yazmışlar. Bakın ne yazıyor? Bakın B R N R. Ne olduğunu bilmiyorum. Yalnız şu şeyde M altı gibi durmuyor mu? Bakayım yaklaşınca görebilecek misiniz? Şu M beş yazısı M altı gibi duruyor sanki. O, o kadar ufak yazmalarına bile dua etmemiz lazım bence. Burada depo kapağımızı görüyoruz. Bence gayet güzel. Evet, setimiz bu şekildeydi. Sete şöyle bir tekrardan bakacak olursak böyle bir set. İçinde güzel bir Alfa Romeo, Porsche, B M W, Lancia ve Toyota var. Her dilden koymuşlar. Güzel olmuş. Her dilden koymuşlar ne ya?
Ee, şimdi işin rengi değişti hocam. Kusuruma bakmayın.
Benim bu setteki favorim kesinlikle B M W oldu. B M W'den sonra Lancia, sonrasında bu, sonrasında Alfa, sonrasında da Porsche oldu. Porsche'yi en sona koydum maalesef. Ama dediğim gibi bir hikaye, hikayesi falan bir şey vardır yani, saygı duymak lazım. Setimiz bu şekildeydi. Sizin de yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. O zaman şu dediğim sürpriz modele bir geçelim. Evet arkadaşlar, burada çok güzel bir Kaido R otuz dördümüz var gördüğünüz gibi mavi rengi. Bunu ben almadım. Oğuz isminde bir abim aldı. Daha doğrusu bana aldırdı diyeyim. Biliyorsunuz ben Zaksotoys'a yakın oturduğum için ve orada olduğum için bu geldiği zaman bana söylemişti gidip alır mısın diye. Ben de gidip aldım stokları bitmeden. Şu anda büyük ihtimalle bitmiştir. Kendisi Gebze'de oturuyor. Zaten askere gitti o da. Tanıdığım herkes askere gidiyor ya. Biliyorsunuz Furkan abi de askere gitmişti. Bu Oğuz abi de askere gitti. Modeli de bende kaldı. Dedi sen videosunu çek. Ne yapıyorsan yap, incele modeli dedi. Ona da teşekkür ederiz buradan. Hayırlı tezkereler diliyoruz. Burada güzel bir Kaido R otuz dördümüz var. Bunun kutusunu açıp bakalım. Chase çıkma ihtimali var bu arada. Çünkü kapalı kutu. Arabamız Kaido'nun yüz elli sekizinci arabasıymış. Nissan Skyline G T R R otuz dört Kaido Works Shinjuku V iki. Kaido'lar bu şekilde bir kutuda geliyor gördüğünüz gibi. Şurada Kaido House ve yine Kaido House'un bir burada damgası var. Yan taraflarında arabanın güzel bir resmini koymuşlar ve öbür tarafları da bu şekilde. Burada da arabanın arkadan görüntüsü var ve özelliklerinde metal body ve şase, dönebilen tekerlekler ve açılabilir kaput var. Güzel. Burada da yine lisansını falan görüyorsun. Nissan lisansı, T S M modelin lisansı. Hemen ilk önce bir jelatinini açıyorum.
Bunun böyle jelatinleri oluyor bildiğiniz gibi. Chase çıksa var ya ne bağırırız burada.
Allah'ını seversen. Vallahi bak. Doğru söyle lan.
Kendisi de askerde zaten. O da gelince öğrenir, çok mutlu olur. Ama çok zor bir ihtimal. Burada iki tane bantları oluyor bu Kaido'ların. Şu şekilde açıyoruz ve sonrasında bu arkadaşla bir işimiz kalmadı.
Fako, beri bak Fako. Beni duyuyor mu lan? Fako.
Evet. Bu şekilde açıyoruz. Burada Kaido House yazısı, hala bakmadım arabaya bu arada. Burada da aynı şey. Hadi. Püh, çıkmadı.
Başaramadık abi.
Bu çok zor bir ihtimal. Ya bir de bu Kaido'larda insanlar hep chase umuduyla alıyor. Arabanın güzelliği arka planda kalıyor birazcık. O yüzden bu chase işi kaldırılsa da olur bence ya. Ya da ne bileyim parayla falan satsınlar. Çünkü alan çoğu kişi ilk açarken ulan chase çıkar mı diye açıyor. Sonrasında bütün hayalleri yıkılıyor ve arabaya aynı gözle bakamıyor bence. Ama araba çok güzel. Şuna bakar mısın? Hani kendimizi avutmak için söylemiyorum. Gerçekten bu araba mükemmel. Keşke ben de alsaymışım bundan ya. Şuna bak. Şu ekstra body kit'in ekstra parça olduğu belli oluyor bakın. Hani şuralardan falan böyle ek, ek yerlerini görüyoruz. Bu gerçekte de böyle olduğu için bence çok güzel. Ön tarafında farları tabii ki Hot Wheels'a göre kıyaslamayacağım bile. Plastik farları var. Çok daha gerçekçi oluyor böyle olduğu zaman. Ön ızgaraları falan tamamen plastik ve böyle oymalı, hani gerçek gibi duruyor. Ön lipini karbon yapmışlar. O detayı bile yapmışlar. Açılabilir kaputumuz var. Birazdan açacağım onu. Jantlar. Abi jantlara bak. Yani söylemek istemiyorum ama o kesiti koyayım ben buraya.
O jantlara bak dedi. İki tane öğrenci biraz önce yanımdan geçti.
Gerçekten öyle bir jant yani. Lastiklerde Skyline yazıyor. Bak lastik markası yazmıyor, Skyline yazıyor lastiklerde. Altı kollu altın rengi jantımız var. Çok güzel. Dönerken ne güzel duruyor bakın. Yalnız o dediğim muhabbet işte bu. Bakın yalpalaya yalpalaya dönüyor yani lastik. Onu da bir düz yap yapabilseler süper olur da neyse. Burada çok güzel Kaido House'un logosu var. Altın renklerle kaplanmış. Yani altın bir fonun üstünde yazıyor. Burada yine minik minik logolar. Aa, arka taraftaki detaylara bak. Stopları zaten şey plastik, onu biliyoruz. Onunla bir sıkıntı yok. Spoiler'da Kaido yazıyor ve yine altın renk fonun üstüne yazmışlar bu Kaido'yu. Çok güzel olmuş. Güzel bir egzozumuz var. Yine altın rengi. Altın rengini bayağı kullanmışlar ya. Çok iyi. Bu işte Skyline, Nismo, Kaido House, G T R, Nissan ne varsa yapıştırmışlar. Burada V-Spec'i bile yazmışlar. Gerçekten inanılmaz, her detayı yapmışlar. Arka camda Kaido House yazıyor. Arka camın içi karbon ve altın rengi roll cage geliyor.
Oh. Çok şükür yarabbim.
Abi anlatamadım bile. O kadar güzel. İçine baktığımızda yine şöyle altın rengi koltuklarımız ve karbon iç detaylarımız var. Direksiyonu falan da gri renk. Ve şuradaki bak detaya bak. Şuradaki çerçeveyi karbon yapmış adam. Oğlum buna ayrı video çekilirmiş ya. Harbiden bak. Harbi ayrı video çekilirmiş buna. Tek eksiğini söyleyeyim mi size? Bakın tek eksiği aynanın içi yok. Hadi onu da yapmış olsa zaten uçardı yani araba. Bu arabanın fiyatı bu arada bin lira mıydı? bin üç yüz lira mıydı? Öyle bir şeydi yani. Bence çok güzel bir fiyat. Az önce de bir yorum geldi. Instagram'a dalga geçtim hatta onunla. İşte yok sizi kandırıyorlar. Şu kadar para verilir mi falan filan. <laughs> Onu görenler bir kendini belli etsin. Şöyle ön kaputunu dikkatlice açıyoruz. Evet.
Abi motora bakar mısın ya? Ya Kaido da bambaşka bir dünya be. Harbiden şu detaylara bakar mısınız? Kırmızı renk motoru görüyoruz. İşte burada stickerlarını falan her şeyini yapmışlar. Karbon detaylar da var. Mükemmel olmuş. Bu arabadan keşke ben de alsaydım. Harbiden keşke ben de alsaydım. Bende siyah rengi var biliyorsunuz. Videosunu çekmiştim. Keşke bundan da alsaymışım diyorum. Denk gelirse alabilirim hatta aynı fiyatlara denk gelirse. Evet, bu arabamız da böyleydi. Oğuz abi sana hayırlı olsun. Sen... Gerçi bedelli gidiyor ya. Belki gelmiştir bile. Ben ona bir mesaj atayım. O bedelli gidiyordu da Furkan abi altı ay. Allah kolaylık versin.
Allah kurtarsın.
Tekrardan sahibine gitmek üzere. Kutusunu şöyle kapatıyoruz. Ah be abisi, keşke burada dursaydın.
Şimdi buralar hiç sensiz çekilmeyecek.
Artık buraların benim için bir anlamı kalmadı.
Abi Recep abi. Evet arkadaşlar, bu videoda çok güzel bu bulvar setini inceledik. Sizin de bu set hakkındaki yorumlarınızı bekliyorum. Bence çok güzel bir setti ve ama bu setten sonra Kaido incelememiz birazcık şey oldu. Hani bu sete olan hevesim gitti. Bir de araba benim de değil ya. Çok canım çekti. O arabayı bulup almam lazım benim. Bu arada bu yeni stüdyonun da videosu gelecek. Sadece şu köşelere bir led çekmem gerekiyor. Bu led ucuz bir led. Şöyle gördüğünüz gibi nokta nokta belli oluyor. Beyaz renkte bir led çekmeyi düşünüyorum. O zaman çok daha güzel olacak burası. Ondan sonra buranın da videosunu çekeceğim. Dediğim gibi videonun başına söyledim. Bana sövmeyin diye bu videoyu tek çekiyorum tekrardan. Çünkü altı dakikalık videoyu genelde insanlar sevmiyor. Ama o videoda güzel oldu. Hakkımı yemeyin. O da güzel oldu. O zaman bu videoyu beğendiyseniz beğeni ve yorum atmayı unutmayın lütfen. Kanalıma da abone olup bildirimi açarsanız sevinirim. Terledim ya içeride. Klima lazım buraya.
Ebenin yani.
Neyse, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.